Herkese selamlar. Şöyle bir yazım yanlışları sorusuyla karşınızdayım. Bakalım bizden ne istiyormuş? Bu parçadaki numaralanmış sözcüklerden hangisinin yazımı yanlıştır? Hemen numaralı ifadelere bakalım. Cunda Adası doğru yazılmıştır. Zaten özel isimle kurulmuş. Herhangi bir sıkıntımız yok. Ege'nin derken özel bir isim, bölge ismi kesme işaretiyle ayrılacak. Ayvalık'tan demiş. Şimdi bizim özel isimlerimizde sürekli e, sert ünsüzle biten bir ifade varsa, bu özel isim olmasına da gerek yok. Aslında genel bir kural. Arkasından gelen ve yumuşak ünsüzle başlayan ek hem şimdi özel isme geldiği için bir kere ayrılacak burada olduğu gibi. İkinci olarak buradaki yumuşak ünsüzle başlayan ek sertleşecek. Yani T'ye dönecek. Ayvalık tan şeklinde bu ifade yanlıştır. Daha da ifadesi ayrı yazılacak. Doğrudur. Türklerden ifadesi de hiçbir yerden bölünmeyecek. Doğrudur. Ve bu durumda cevap üç numaralı seçenektir. Cevap C'dir.